Herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Mia Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Mutluyum. Neden mutluyum? Şuradaki düşüş durumundan başlayarak yapmış olduğumuz analiz serisinde gayet güzel bir performans sergilemiş olduk. Analiz açısından özellikle biz düşüşten önce çalışmalarımızı başlattık. Dikkatli olunması gerektiğinden bahsetmiştik. Düşüş durumu olabileceğinden bahsetmiştik. Ancak düşüş durumu birazcık daha anormal bir şekilde gerçekleşti. Bu anormallik içerisinde sakin kalınmasını tavsiye ettik. Niye tavsiye ettik? Biz Mia Teknoloji'nin temel çalışmasını da yaptık. Bedelsiz potansiyelini bizler hesapladık. Onun dışındaki durumda da genel anlamdaki teknik çalışmalarımızı, işte patron açıklamalarını sizlere iletmiş olduk. Ve bu süreçte de sizlere bazı uyarılarda bulunmuştuk. Özellikle piyasada iş bilmez kişilerin analiz yaptığını, bunları kulak asılmaması gerektiğinden bahsetmiştik. En nihayetinde şu yatay süreçte de biz saatlik periyotta teknik çalışmamızda algoritmamızı takip ettik ki bakın algoritmaya yeniden şöyle çizmek istiyorum. Yükseliş durumunda işte şurada ikazımız oldu. Düzeltme gelecek diye geldi. Düzeltme biraz SPK tarafındaki gelişmelerden dolayı sert gitti. Tepki geleceğini söyledik. Tepki geldi. Daha sonrasında da bu algoritma içerisinde bir konsolidasyon, yani gitgeller yaşayacağını söyledik. Baktığımız zamanda da bu süreci bu şekilde gayet iyi bir şekilde atlattığımızı söyleyebiliriz. Yarın ufak bir geri çekiliş gelebilir. Bu geri çekilişin akabinde de biliyorsunuz ki artık Mia Teknoloji'de ceza ortadan kalkıyor. Yarın son günü. Bundan sonraki süreçte daha rahat olacağını açıkçası ben düşünmekteyim. Bunun dışındaki durumda da alımlar için kademeli alım kesinlikle öneriyorum. Yani buradan lap diye girmeyin. Alımlar için kademeli alım ve Mia Teknoloji'nin beklentisi neydi arkadaşlar? Bedelsiz bölünmesi. Bununla ilgili de takibimizi yürütmekteyiz. Bu takibimizle beraber de bu haftadaki bülteni takip ediyor olacağız hep beraber. Onun dışında bilanço dönemindeyiz. Bilanço döneminde de F-Ray platformunu kullanarak çalışmalarımızı hep beraberce gerçekleştireceğiz. Bunun da bilgisini bu şekilde sizlere vermiş olalım. Evet, Mia Teknoloji ile ilgili çalışmamızı da bu şekilde kısaca bitirmiş olabiliriz. Gayet öz olsun istiyorum videolar. Onun dışında da bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.